Yeni videomdan hepinize merhaba. Bugün Netflix'in League of Legends oyunundan uyarlama dizisi Arcane'i inceleyeceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki online oyunlar konusunda hiçbir zaman iyi olmadım. İşte Metin 2'dir, LoL'dür, bilmem nedir, bu oyunları hiçbir zaman oynamadım. Çevremdeki herkes tabii ki de bu oyunları oynadı ama ben biraz bu konuda eski kafalıyım. Genellikle GTA ve The Sims oyunlarıyla büyümüş birisi olarak ben o oyunlarda kaldım ve ilerisi gelmedi. Bu diziyi izlemeden önce LoL uyarlaması olduğu için pek bilgimi çekmedi. Fakat diziyi araştırınca, IMDb puanı görünce hemen izlemeye başladım. Ve bugün itibariyle de sezon finalini yaptı. 9 bölüm tamamlandı. Ve şöyle söyleyebilirim ki League of Legends'la alakası olmayan benim gibi veya League of Legends oyununu oynamayan birisi bu diziyi rahatlıkla anlar ve bu diziyi sever diye düşünüyorum. Ben sevdim. Öğrendiğim kadarıyla oyunda birçok fazla karakterler var ve bu dizide oyundaki karakterlerin sadece bir kısmını ve oyundaki evrenlerin sadece bir kısmını izliyoruz. Dizinin teması ve konusu Vi ve Powder kardeşlerin evreninde geçiyor ve onların hayatındaki karakterlere, onların yaşamına tanık oluyoruz. Hikaye açısından gerçekten muazzamdı. Tamamen tahmin ettiğim şeylerin dışında olaylar yaşandığı için bütün dizi boyunca gerçekten hep şaşkın halde sahneleri izledim. Ve şunu da sevdim ayrıca. Sadece Vi ve Powder, namı diğer Jinx kardeşleri değil, onların hayatında olan diğer karakterlere de odaklanıyoruz. Dizideki her karakterin derinliği vardı ve her karakterle rahatlıkla empati kurabiliyorsunuz. Bir yapımı izlerken bunu gerçekten çok seviyorum. Sadece ana karakterler değil, diğer karakterlerle de empati yapabiliyorsanız o dizi veya o film gerçekten güzeldir benim için. Dizideki bütün karakterler gerçekten çok iyi işlenmişti. Bu karakterler bir oyun karakteri olduğu için onları insanlaştırmaları, onlara duygu katmaları benim için gerçekten çok güzeldi. Sadece empati kurma anlamında değil veya senaryo anlamında değil, dizi görsel anlamda da muhteşemdi. Özellikle animasyon stiline ve görsellerine bayıldım. Dizideki her görsel, her kare alıp tamamen duvar kağıdı yapmanız için uygun. Bunu da çok sevdim. Tabi başta oyunu oynamayıp diziyi izleyebilirsiniz dedim ama benim anlayamadığım birkaç şey oldu. Mesela dizideki karakterler insancıl, biraz bize benziyorlar. Fakat insan gibi görünmeyen birçok karakter de vardı. Onların ırkı nereden geliyor veya neden o evrendeler bilmiyoruz. Aynı zamanda Arcane dizisinde hangi zamandayız veya hangi evrendeyiz bu da anlatılmıyor. Direkt ilk bölümden itibaren bodozlama hikayeye dahil oluyoruz. Açıkçası ben ilk 3 bölüme kadar hikayeye dahil olamadım. Çok bir anlam veremedim. Çünkü genelde izlediğim dizi ve filmlerde önce olayın perde arkası anlatılır, sonra olaylara gireriz. Arcane'in böyle bir derdi yok. Direkt olaylara giriyoruz ve o olaylara adapte olmamız isteniyor.
Ben de 3. bölümden sonra adapte oldum ya da şöyle söyleyebilirim. 3. bölümden sonra diziyi çok sevmeye başladım. Çünkü bu daha önce izlediğim hiçbir diziye veya filme benzemiyor. Klişe değildi. Şimdi insancıl olmayan karakterler demişken bir bölümde bir tane küçük teyze vardı sigara içen. Ona gerçekten bayıldım. Muhteşem tasarlanmıştı. Onu gerçekten daha fazla görmeyi çok isterdim. Bunların dışında Vi ve Caitlyn arasındaki ilişkiyi de çok beğendim. Powder, namı diğer Jinx karakteri de çok iyiydi. Çok iyi işlenmişti. Özellikle günümüzdeki en popüler karakterlerden birisi olan Harley Quinn'e aşırı benzettim. Ama öğrendiğim kadarıyla oyunda da aynıymış bu karakter. Ve gerçekten çok iyi yansıtıldığını düşünüyorum Jinx karakterinin. Bütün bunların dışında diziyi gerçekten zevkle ve heyecanla izledim. Çok iyi hazırlanmış, çok kaliteli bir diziydi. Umuyorum ki devam eder. Ama şöyle bir düşüncem var. İleriki yapımlarda diğer evrenler işlenir diye düşünüyorum. Ama ben bu hikayenin izlediğimiz Jinx ve Vi kardeşlerin evreninde dönen hikayeye dair biraz kopukluklar, yarım kalmış hikayeler olduğunu düşünüyorum. Yani önümüzdeki sezonlarda farklı evrenler işlenilsin tabii ki ama bu evrene de odaklanalım. Bu evrendeki hikayenin de nasıl ilerlediğini görelim istiyorum. Fazla söze gerek yok. Gerçekten abartıldığı kadar iyi bir yapım. Özellikle animasyonların çocuklar için olduğu algısı artık günümüzde kalmadığı için çok mutluyum. Çünkü bu dizi tabii ki de LoL oyununu genelde çocuklar ve genç kitle oynuyor ama bu diziyi her yaştan izleyici rahatlıkla izleyebilir ve kesinlikle çocuklara özel yapılmış bir dizi değil. Umuyorum ki ikinci sezon en yakın zamanda gelir ve ilk sezon kadar başarılı olur. Tek korkum ilk sezon bu kadar iyiyken ikinci sezonun biraz tökezlemesi. Ama aynı kişilerle çalışırlarsa bunun olacağını düşünmüyorum. Umuyorum bu videom sayesinde diziyi izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.